Değerli arkadaşlarım, yine programla ilgili hep bu programda cekcak var deniyor. Gelecek zaman sigasıdır cekcak. Biz iki bin yirmi üçü ve onun önünde dört yılı konuşuyoruz. Tabii cekcak diyeceğiz. Şimdiki zaman sigasıyla konuşulmaz. Veyahut da geçmiş zamanla konuşulmaz. Ama dokuz yılda yaptıklarımız da var bu programın içerisinde. Herhalde bunu da okumuşsunuzdur. Okuduysanız orada neler yaptığımızı da görüyorsunuz. Ve bir de ya uçaklarla uçuyorsunuz, sağa sola gidiyorsunuz ya. Şu yollardan gidip geliyorsunuz, şu barajlardan sular içiyorsunuz ya. Artık bunları görmemezlikten gelmeyin. Marifet iltifata tabidir ya. E bunları da artık görün. Yani şu hastanelerimizin, şu okullarımızın halini görün. Geç o işi canım, geç o işi, geç.
Sayın İnce, lütfen Sayın İnce.